Şu an son lisans dersime gidiyorum. Biraz mutsuzum. Bu anları kaydetmek istedim. Böylece ileride izleyip ah be ne günlermiş diyebiliriz. Bakın buyurdum. Bakın gelecekte bunu izleyen her kimse. Benim yurdum. Şu an bu da kankamla buluşmaya gidiyorum. Bir de benim telefonum böyle bir öne bir arkaya geçme şeyi yokmuş. O yüzden videoları parça parça çekeceğim. En sonunda birleştiririm muhtemelen. Üşenmezsem. Gidiyoruz. Tamam. Bir iki haftada finaller var ama olsun. Evet, biraz bilgi de vereyim arşive geçmesi açısından. Bugün 10 Haziran Cumartesi Ersin Hoca'nın Inertial Navigation Systems AE 484 dersine gidiyoruz. Son dersimiz buymuş. Şu an gölgedeyim. Aşırı beyaz gözüküyorum. Gözlüğümden olabilir belki. Vay be. Gözümden de gözlük yansıyor. Budayı bekliyorum. Buday kardeş geldi. Günaydın kardeşim.
Günaydın.
Öncelikle kayda alınmakla ilgili bir derdim var mı onu sorayım.
Hayır değil neden
Şu an son lisans günümü kaydetmeye karar verdim. Böyle parça parça kaydediyorum.
Vlogger. Kaydet abi.
Evet, bugün vlog çekiyorum. Bugün 10 Haziran. Ama bir de şey oluyor mesela. Şimdi kamera arka kamerada ön kamerayı çekmek için kapatıp açmam gerekiyor.
Ha.
O yüzden parça parça birleştireceğim.
İyi bakalım.
Evet, bu da yine Midlake dinliyor ya. Bu çocuk var ya benimle kazanmayı biliyor. Geçen de Midlake açmıştı. Bir de random denk geldi falan diyor. Kaçıncıya random kardeşim? Sen artık Midlake'çi olmuşsun.
Benim şarkı şeyime uyuyor. Ben de dinliyorum.
Güzel indi. Bakın bu Buday Turan. Hiç YouTube açılışı yapmadım ama. Çünkü vlog kanalım yok.
Nasıl ya?
Merhaba arkadaşlar, tadım testine hoş geldiniz yapmadım çünkü bir şey tatmıyoruz. Bugün hüzün var.
Ben şimdi videodayken söyleyeyim.
Bitiyor. Bitiyor.
Şu adam sahilde gibi gidiyor.
33 AAZ kayıtlara geçsin. Şu mu?
Geçirtme lan.
Geçti arkadaşlar, evet. Bir daha yolda görürseniz dikkat edin. 33'lerin plakası İstanbul'dan bir önce. Bilmiyorum açıkçası.
Evet, anlattım mı bugün ne yapacağız?
Oy. Bugün, evet, bugün ne yapacağımızı anlatmadım. Çok iyi bir soru. Bugün işte INS dersine gideceğiz ama öncesinde niye bu kadar erken gidiyoruz? Şu an saat 9'u 10 falan geçiyor muhtemelen. Ersin Hoca bize İstanbul'dan kahvaltı getirmiş. Bu arada ben de demiş şey yedim. Ünal'dan kalan poğaça da yedim yani. Hani kahvaltı fos çıksa da ben hazırlandım ufak.
Ya.
Güvenemedim.
Ya ben bütün kahvaltı ümitlerimi bağladım.
Bak işte. Eşeği sağlam yere bağlayacağım. Şimdi Ersin Hoca iyidir, hoştur.
Ersin Hoca'ya bağladık vallahi.
Bir de Ersin Hoca fotoğrafı. Bir de 2,5 saat ders yapacak.
Evet.
Biraz tatsız.
O biraz tatsız.
Bakalım.
Ya şunu lan açmıyor hala.
Yok.
Ya. Tam çeyrek şu an. Bakın burası rüzgar.
Hiçbir ayrı dokunmadı bize.
Bu helikopter. Buna coşuyordum ben ama sonra böyle durdu yani, sonra bir şey olmadı. Belki şey olabilirdi mesela, Nilay Hoca helikopter dersini getirip buradan, aha Emine.
Arabada dedin sen.
Ha yok. Bakın arkadaşlar, o kadar denk gelse olmaz.
Ayarladım orada.
Şu an ama Emine'den de hemen consent almam lazım. Emine, video çekilmeye razı mısın? Son lisans günümü çekiyorum. Vlogger oldum bugün. Hadi el sağla gelecekteki kendine. İnsan insan. İyi yapmışsın. Çıkar şuradan. Kantin açık ha. Bir baksana, insanlar oradan giriyor. Vay be, one last kurabiye. Yoksa da one last rangırt en kötü. Şuraya girelim. Bugün alt dönemler sınavı falan mı var acaba? Çok kere alt dönem gördü var. Aa vallahi kantin açık ha. Evet. Kantin açık. Arkadaşlar az önce kaydettim sanırım, kaydetmemişim. İnşallah fark etmezler. Şu kapıdan girdik. Aa ne oluyor lan? Oğlum burada deli kalabalık varmış. Evet gerçekten akışkanlar sınavı var galiba. Vay vay. Biraz da ön kamerayla. Şimdi poz verin. Evet. Bu daha çok uzun olduğu için çıkmadı şu an. Canı sağ olsun. Neyse. Bir de kahvaltı olursa onu çekeriz.
Lisansını dinleyeceğiz.
Şu an ne oldu?
Ne oldu?
Hoca gelmedi.
Hoca
Hoca geç kalmış. Onu bekliyoruz. Yusuf. Kayıt altına alınmaya consent veriyor musun? Bugün son lisans dersimin videosunu çıkıyorum.
Evet. Kayıt altında alınmaya şeyim var.
Konsentim
Consent iznim var.
Teşekkür ederiz. Bugün işte bu da Yusuf. Bu helikopterci falan yaptı kendine.
Kötü oldu.
Nerede lan? Ha bu. Bu. Bu.
Ben de tamam.
Bu da bu da öyle. Onu tanıtmıştım zaten. Neyse, Ersin hocamız ders unuttuğu için bekliyoruz.
Evet, aç gelmiştim ama bekliyorum şu an.
Bak işte. Bak
Aç geldik,
Hala aç.
bunlar hiçbir şey yememiş.
aç gidiyoruz.
Bu da hiçbir şey yememiş. Ben dünden poğaça yedim. Afiyet olsun.
Çok normal.
Kuaför yamuk kesti.
Evet, tarihe geçsin bu da.
Bunu da <laughs>
Hangi tarihte gittim? 8 Haziran, 9 Haziran tarihinde Emine'nin saçını böyle kahkülle kötü yapan berberi buradan kınıyoruz.
9 Haziran. 9 Haziran tarihinde benim saçım yamuk kesildi. Evet.
Ver adını.
Elif kuaför.
Nerede? Ha, çarşıdaki gibi.
Çarşıda.
Bak aldınız.
Da bu da çatal.
Bakın Ersin hocamız.
Çatal Çak değil.
Konsent almadım ondan. Umarım kızmaz. Evet arkadaşlar.
Evet.
Bitirdik.
Bu kadardı.
Bu lisans bitmiştir. Ne hani bak bak nerede bizim bölüm? Bak. Şimdi burada kötü hareketler yapmak istiyorum ama bunu ileride izlerim.
Yapma abi. Yapma.
Kendimi kötü hissederim niye böyle şey yaptım diye.
Evet. Eskiden terbiyesizmişsin dersin.
Cringe olurum. Ya da o yüzden yapmıyorum. Zaten 2 hafta sonra sunuma tekrar geleceğiz.
Aynen yani.
Olsun, bu da böyle bir dersti, bir daha da dersi.
One last lecture. Evet.
Nasip kısmet. Bye bye.